Değerli izleyenler, fırsatlar devam ediyor. Harika ürünlerle işte harika bir matkabımız var. Sadece matkap mı? Koskoca bir set var sevgili seyirciler. Her evde mutlaka olması gereken ürünlerden bir tanesi harikulade Atlas'tan geliyor. Çantasıyla tam bir takım çantası, neler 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 var içinde. Piyasada tabii farklı fiyatlar, daha yüksek fiyatlara sunuluyor. Piyasa fiyatı 190 TL, 190 liraya piyasadan mutlaka almamız gereken ürünlerden bir tanesiydi. Ta ki TunashoppingTV ekranlarında yer alana kadar. TunashoppingTV ekranlarından %63 indirimle 190 liraya sevgili seyirciler 69 liraya indirdik. 69 TL'ye indirdik. İşte buyurun 69 liraya süper bir set. Pensesi, karga burunu, efendim cırcırlı tornavidası, çırçırlı deniliyor tornavidası. Harika. Bit uçları geliyor. Çekiç de var yanında. Elektrik bandıymış, dübelmiş, vidaymış, her şey, her şey, her şey bu güzel setin içerisinde. Yalnızca 69 lira mı? Üstelik bu kadar güçlü bir matkap. 69 lira, harika. 500 watt gücünde, gücünü 500 watt performansından anlıyoruz. 500 watt olması hani gerçek anlamda delme performansını da ortaya koyuyor. Farklı uçları var. Metal için delme uçları var. Efendim ahşap için ayrı, plastik yüzeyler için farklı uçları, başlıkları bulunuyor. Şöyle ekranda bunların hepsini görebiliyoruz beraberce. Çok güzel. Efendim Atlas'ın matkabının detaylarını yansıtıyorum sizlere. Atlas matkapları sevgili seyirciler özellikle tüm Türkiye'de yoğun bir şekilde tercih ediliyor. Bunun nedeni kullanılan malzemenin kalitesi, 500 wattlık motor gücü elbette set halinde geliyor oluşu. Çünkü Atlas'ın ürünlerinde hep farklı detaylar da düşünülmüş. Sadece matkap lazım değildir elbette, bir pense, efendim bir çekiç de lazımdır. Matkap lazımken bir dübel de lazımdır. İşte dübel seti de hepsi beraberinde gelmiş oluyor. Bakın burada güvenlik için ekstra bir tutma kolu bulunuyor. Bu güzel tutma kolunu da ne yapıyoruz? Güvenliği maksimuma taşımak için buradan gevşetiyoruz. Şu alt kısımdan sevgili seyirciler. Buradan gevşettikten sonra matkabımızın bu baş kısmını, uç kısmına yerleştiriyoruz. Tekrar sıkıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Güvenliği arttırmış oluyoruz. Ekstra bir tutma aparatı sıkıştırdım. İşte bu şekilde kullanıyoruz sevgili seyirciler. Duvarı deliyoruz. İşte artık tablomu asıyoruz duvarımıza. Efendim yapı marketten bir dolap mı aldık, bunu mu monte ediyoruz ya da demonte ediyoruz, hiç fark etmiyor. Atlas'ın bu güzel ürünü her zaman hayatımızı kolaylaştırıyor.
Yeni taşınanlar, yeni evlenenler, yazlığa gidecek olanlar mutlaka. Bir markete gittik, yapı marketten bahsediyorum. Masa aldık, küçücük kutu içinde geliyor. O masayı monte etmek lazım. İşte demontajını ve montajını vidalama makinesine dönüştüğü için bu güzel ürünü yapıyoruz. Yani aynı zamanda bir vidalama makinesi. Vidalama makinesi olduğunu nereden anlıyoruz? Buradan hız ayar kontrolü var. Hızını düşürüyoruz tabii vidada. Bakın bakın şurada eksi ve artı simgesiyle gösterilmiş. Sağ ve sola döndürerek hızını ayarlayabiliyoruz. Bir de tetiğe ne kadar basarsak o kadar dönüyor. Yani özellikle bir gaz pedalı gibi basışınıza, güce duyarlı, profesyonel bir ürün olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum sizlere. Başka neler var? Hemen gösteriyorum. Pensesi var. Bakın burada pensesinin bu çapı büyütülebiliyor. Bakın daha büyük vidalar ve somunlar için, daha küçük olanlar için buradan ayarını kolaylıkla yapıyoruz. Efendim karga burun da burada. Şöyle alalım karga burunu. Şöyle gösteriyorum. Çok uygun fiyatlı. Hemen bizlere ulaşın. Kapınıza kadar getirelim. Bakın karga burun burada. 0216 645 0645'ten bizlere ulaşın. Bu güzel ürünü gönderelim. Her eve lazım. Her eve lazım. Kaza geliyorum demez. Penseyi komşudan mı alacağız? Matkabı konu komşudan mı isteyecek? Hep istenir, sonra bir daha geri gelmez. Komşu da bir daha vermez. O da olur. Acil durumlarda da hemen elimizin altında, balkonumuzda. Hanımlar genelde böyle evin ücra köşelerine saklarlar alet çantalarını. Ortada durmasın aman diye. Ama ihtiyaç olduğunda da neredeydi bizim şu pense, neredeydi? Çabuk çabuk musluk patladı, pense nerede? Getir penseye getir diye bir panik halinde oluruz. İşte pense hepsi burada. Matkap uçları da burada. Maket bıçağı ve elektrik bandı da tesisat için olmazsa olmaz. Bir elektrik tesisatı olsun efendim. Bir su tesisatı da olsun. Su tesisatı da neden olmasın, yapılabilir arıza niteliğine göre. Bir de bakın matkap ucunu nasıl takacağımızı göstereyim sizlere. Burada bir anahtarı var. Bu anahtarını şöyle yerleştiriyoruz. Buradan gevşetiyoruz öncelikle. Evet, gevşettik. Sonrasında efendim buradan bir matkap ucu seçiyorum kendime. Şöyle geldim, buradan bir matkap ucu seçtim. Şöyle yerleştiriyorum içerisine ve tekrar sıkıştırmaya başlıyorum. Şöyle de yapabilirim. En son sıkıştırma kısmını anahtarla yapacağım. Şöyle geldim. Buradan sıkıştıralım biraz daha. Bakın rahatlıkla, hani erkek işidir derler ya, aslında sadece erkek işi değil, hanımefendiler bile kolaylıkla yapabilir ve kullanabilir. İster vidalama makinesi olarak kullanıyoruz, istersek de normal bir matkap olarak da kullanabiliyoruz. Bakın burada bir bölümü var. Bu bölüm sayesinde hani o iş aralarında belimize, kemerimize asabiliyoruz.
Bir yandan ellerimizle çalışıyoruz, tesisat yapıyoruz. Sonra kemerimizden şöyle çıkartıyoruz. Kullanıma tekrar devam ediyoruz. 500 watt güçte olduğunu sık sık vurgulamak istiyorum sizlere. Sadece bir matkap fiyatına, bakın sadece bir matkaptan da uygun bir fiyata 69 liraya komple bir alet çantası geliyor. Elektrik bandına kadar, dübeline kadar, vidasına kadar, her şeyine kadar ne kadar özenli, ne kadar düşünülmüş bir ürün olduğunun altını çiziyorum. Evet, ben şöyle bir yandan fişimi prizime taktım. Kullanıyorum sizler için. Şöyle geldim. Bakın buradan biraz hızını arttıracağım. Şöyle biraz daha hızlandırdım. Evet, burada tabii hiçbir yeri delmemem gerekiyor ama son derece güçlü olduğunun vurgusunu bir kez daha yapıyorum. Şimdi ben tekrar buradan anahtarımı aldım. Anahtarımla tekrar şöyle gevşetiyorum. Sevgili seyirciler, çıkartıyorum matkap ucumu. Sonrasında hani vidalama makinesi diye çok sık bahsettim. Bir de bunu görelim bakalım. Şöyle geldim. Biraz daha sıkıştırmam gerekiyor. Şöyle sıkıştırdım. İşte buyurun. Rahatlıkla vidalama işleminde kolaylıkla yapabiliyorum. Buradan hani biraz daha azaltabilirim gücünü, hızını. Efendim dakikadaki devir gücünü buradan azalttıktan sonra daha sakin bir şekilde efendim vida fırlayıp gitmesin, daha yavaş bir şekilde vidamızı yerine yerleştirebileceğiz diye düşünüyorum. Evet, şöyle tekrar yerine koyalım. Hepsi lazım. Her evde olması gereken, hatta evde de olması gereken, yazlıkta da olması gereken ürünlerden bir tanesi. Çok sevdiğimiz bir tabloyu ya da çok sevdiğimiz bir aynayı duvara monte etmek istiyoruz. Matkap yardımıyla bunu kolaylıkla yapabileceğiz. Olmazsa olmaz efendim bir sabunluk olabilir, bir havluluk olabilir. Bunların montajını yapmak gerekiyor duvara. Artı zaten artık bütün mobilyalar küçücük kutular halinde geliyor. Her şeyi biz kuruyoruz. Sadece vidalama makinesi olsa da lazım. Sadece matkap olsa da lazım. Böyle bir set olsa kesin lazım dediğimiz noktada 0216 645 0645'ten bizlere ulaşıyorsunuz. Kapınıza kadar getiriyoruz. Bu kadar kolay ve pratik ürünlerden bir tanesi. Çantası da son derece şık, dağınık durmayan hanımefendilerin de bu anlamda beğeneceği ürünlerden bir tanesi. Efendim maket bıçağı getir dediğimizde evde maket bıçağı var mı acaba? Hep böyle eşlerden yardım isteriz. İşte tornavidayı verir misin? Ya bizim evde çekiç var mıydı acaba? Oğlum git 8 numaradaki Semiha teyzenlerden çekici iste de gel dediğimiz zamanlarda olabiliyor. Bizde olsun artık, konu komşudan istemeyelim sevgili seyirciler. Bakın burada çekicinin en güzeli var. Bir tarafı keser gibi. Yani çekici hani bir tarafında eskiyen çivileri sökmek için kullanabiliyoruz. Bazen çapalamak için de kullanılabiliyor mu? Ben böyle çiçeklerin dibini falan. Çünkü önü böyle <laughs> şu şekilde vallahi kullanabiliriz artık her şekilde. Nasıl arzu ediyorsak biz alalım da lazım çünkü. Vallahi lazım. Hem kaza durumlarında lazım, arıza durumlarında lazım. Hem de böyle eskiyi yenilemek için de gerekebiliyor. İşte çekiç olmadan olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir yere çivi çakamıyoruz, hiçbir yere tablo asamıyoruz ki artık Çivi de kesmiyor. Tabloları dübel ve matkap yardımıyla büyük aynalara asıyoruz. Dübel mi? Burada. Efendim matkap zaten burada. Elektrik bandına kadar her şey düşünülmüş durumda. İndirim var mı? Safa indirimden haber ver diyenler var tabii, 69 liraya kadar indirdik sevgili seyirciler sizler için. Piyasa fiyatının çok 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 altında. 190 TL değil, 69 TL, çok ciddi de bir indirim oldu. Bir de diyoruz ki bu paranın hepsini ödemek zorunda değilsiniz. İsterseniz taksit yapın, yavaş yavaş ödeyin. Bütçenizi sarsmadan ne zamandır da bir matkap alacaktım. Matkap fiyatına koskoca bir çanta aldım, alet çantası diyebilirsiniz. Deyin efendim, deyin. Dakikadaki devir sayısı elbette çok çok önemli. 2800 devir sevgili seyirciler. Çantası var, sağ ve sol ayarı bulunuyor. Yani saat yönüne ve saat yönünün tersine dönebiliyor. Bu da vidalama makinesi olduğunu gösteriyor. Değil mi? Sıkıp gevşetmek için. Efendim derinlik çubuğu var, kilitleme butonu var ve 1,75 kilogram ağırlığında, yani 1,5 kilo ortalama. Efendim bir de çubuğu var delme derinliğini ayarlamak için. Çubuğu sayesinde hani duvar belki 5 santim delinmesi gerekiyorsa 5 santime kadar delmenizi sağlayan cetveli de bulunuyor. O çubuğun üzerinde bir sevgili seyirciler metre var diyebilirim. Bundan da delme derinliğini ayarlayabiliyoruz. Değerli izleyenler, harika bir matkap sahibi oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı güzel günlerde kullanın diyoruz. Farklı ürün gruplarıyla, farklı güzelliklerle devam ediyor olacağız. Bizimle kalın.